Arkadaşlar selamun aleyküm. ONVO 012 X Plus scooter'ımıza yanlara LED şerit montajı yaptım. AliExpress'ten aldığım LED şeritleri. Bunlar 0.11'lerde, ONVO 0.11'lerde olan yan RGB LED'ler biliyorsunuzdur belki. 0.12'lerde yoktu. Bu şekilde aldım. Taktım, çok güzel oldu. Kendi far düğmesinden kontrol ediliyor. Far düğmesinden kontrol ediyorum. Bakalım, açıyorum. Açıyorum, kapatıyorum. Bunlar 0.11'lerin ledleri AliExpress'te satılıyor. 205 liraya mı ne geldi her şey dahil. 205 TL'ye. Şuradan kablolarını arkadan geçiriyorsunuz. Şurada bir delik var. Arkada, arada. Şu arka stop lambasının kablosunu buldum. O kablonun sarı ve kırmızı. Sarı burada faz, her zaman sarı faz aydınlatmalarda. Sarı ve kırmızı kablolarını birleştirip bu şekilde farlar yandığında ledlerimiz de yanıyor. AliExpress'ten aldım. Türkiye'de yok bunlar. AliExpress'ten alıp montajını yapabilirsiniz. Farlarla birlikte çok güzel yanıyor. Farlarımız da bu şekilde. Farları da AliExpress'ten aldım. Farların montajı da çok basit. Şuradan geliyorsunuz. Aşağıdan gelen şu kablo. Anadan gelen. Buradan gelen kabloyu rengi rengine birleştirip iki fara birden enerji verebiliyorsunuz. Bu da AliExpress'ten aldığım korna. Bunlar 60 watt. 60 watt kornalar. Türkiye'de yok. Motosiklet kornaları çalışmıyor bu cihazlarda. Motosiklet kornaları biliyorsunuz 12 volt olduğu için çalışmıyor. Ama aynı kornanın 48-50 voltla çalışanı AliExpress'te satılıyor yurt dışında. Oradan alıp montajını yapıyorsunuz.